Rabbimiz bugüne kadar, kainatı kurduğu günden bugüne kadar nice insanlara, nice insanlara, dikkat edin çok önemli ifade kullanıyorum, birçok nimetler vermiştir, özellikler vermiştir. Onlara belki de şahıs üzerinde alırsak birçoğuna vermediği, birçoğuna belki yani nasip etmediği şeyleri bu manevi olarak da alabiliriz, maddi olarak da alabiliriz. Hocam hemen şöyle bir soru çıkıyor. Allah niye bir takım insanlara veya bir takım topluluklar, ikisini alabiliriz demiştik ya. Niye veriyor da mesela bana veriyor da diğerine niye vermiyor? Bana vermiyor da diğerine niye vermiyor diye düşünürsek Allah'ın her işinde bir hikmet vardır. Sana veriyorsa imtihan içindir. O da bir imtihan. Vermiyorsa o da bir imtihan. Ama vermesi veya vermemesi kişinin, Allah'ın bir hikmeti olarak kişinin hem dünya hem ahiretine faydadır. Bunu bu şekilde iman etmenizi özellikle rica ediyorum. O kendine göre buna, bana vermediğini bu kuluna niye veriyor diye düşündüğün insanlara Allah belki öyle büyük bir imtihandan geçiriyor. Belki altından kalkamayacak veya imtihanını başarıyla geçecek, bilemeyiz. Veyahut sana verse aynı o imkanı, aynı durumu, aynı şeyi kendine göre hani bana niye verilmiyor diye düşündüğün şeyi sen altından kalkabilecek misin? Sana o imtihan olarak verilen o nimetin şükrünü, çünkü ayet onu söylüyor, şükrünü, kıymetini, değerini hakkıyla yerine getirebilecek misin? Ve bunu da Rabbimiz, bura çok önemli ya, bunu da Rabbimiz o imtihanı da senden son anına kadar istiyor.